Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber bir Roblox karşınızdayız. Bir dakika. Hı. Biraz ses düşebilir ama eybi yoktu. Şimdi burada bir tane şey var. Neydi adı, neydi bilmiyorum. Uy, burada fırlatıcı şey vardı. Şimdi biz bunu da öleceğiz. Sonra para mı kazanacağız? Ben bilmiyorum. Spam vurdum. Şimdi arabam. Ben bu yere geldim. Şimdi benim sürücüm çok qəşəngdir. Şimdi drift atacağım. Ay, atamıyorum. Öyle maşın vermişler ki bize. Atamıyorum. Arkadaşlar, bayaq video attım. Kendi video attım. Onu da bakabilirsiniz. Opsiyonda abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunda da eyni kimi. Oh, önü gitti. Oh my god. Şok. Bu araba ben kıracağım, kıracağım arabayı. Bak, burada da finishimiz var. Yok, finish değilmiş bu. Şok şok. Böyle bir möhkəm gedirəm ki, maşın takla attı. Takla atıyor. Nerede kaldığımız yerden oradan devam ediyoruz. Başka bir araba alamıyoruz diyoruz. Bilmiyorum. Uy, tank. Kaç param var? yirmi bir. Spam. Başlaması bundalar. Benim sürücüm çok iyi. Kaf benim satım nerede? Bu ne araba? Üç tekerli araba mı olur? Aa, düşüyorum, düşüyorum. Bu ne arabaya takla atabilir bu. Hapis araba daha geçen işte, buna bak. Üç tekerli araba mı olur? Bir tane bir tane süremedim ya arabayı. Ama bu ta, bu tane burada bir araba gördüm. Bu da benim için üç tekerli araba.
Bura bizim geldiğimiz taraf değil mi? Videosunu yazdım ya. Ben səhv tərəfə getdim, ebe yox. Allah, geldim geldim. Burası yani düz yol olabilir. Öyle bir sürüyorum ki aklınız kaçar. Tam dayanabilir. Üç tekerli araba hiç görmedim ben. Şimdi görüyorum. O kadar mümkün sürürəm ki Flash'ten daha hızlıyım. Bu noktaya gideceğiz biz. Suya düşüyoruz. Oh my. Evet, araba kaldı. <coughs> Cəmi otuz moneyim var. Parts on dört. Qəpiyim də sıfır. Ol. Tam zamanı drift atma zamanı. Ne atma zamanı? Drift atmak zamanı. Arkadaşlar, bu tarz videolar gelmesi için lütfen abone olun. Abone, abone. Sizden bir, bir tane istiyorum abone. Lütfen. Bir dakika, bu burada değil miydi? Ben ne kadar gizli kalayım. Süreceğim.
Nereye gidiyoruz? Şimdi bu noktaya gideceğiz. Bu noktaya nasıl gidebiliriz? Bu nokta. Ah, burada çöpü varmış. Ben görmedim ya bu çöplüğü. O kadar erken gidiyorum ki inanamıyorsunuz. Üç tekerli araba sürüyorum tabii ki. Nokta neresi? Nokta. İşte hiç geldim noktaya. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.